Coğrafi işaret tescilli Gemlik zeytini dalından toplanmaya devam ediliyor. Hem Türkiye hem de yurt dışında tüketilen Gemlik zeytininde rekolte peki ne olacak? İşte üreticilerden gelen yanıtlar.
Bursa'da zeytin hasadı devam ediyor. Bursa'nın Gemlik ilçesinde dünyaca ünlü Gemlik zeytinin hasat mesaisi sürüyor.
Zeytin Bursa'da 33 bine yakın çiftçi tarafından üretiliyor ve Avrupa'nın geçtiğimiz yılki zeytin ihtiyacının büyük bir kısmını da Bursa karşılamıştı. Zeytin üreticileri ise bu yılki hem rekolteden hem de zeytinin kalitesinden oldukça memnun.
Verim olarak bu sene mevsim normallerinin üzerinde seyretmesinden dolayı sıcaklığın artı dengesiz yağışların olmasından dolayı biraz verimimiz düşük ama buna rağmen bile verimimiz çok kaliteli. Ürün olarak çok kaliteli zeytinimiz. Beklentimiz geçen senekinin aşağı yukarı yarısı ama yarısı olmasına rağmen ben bir çiftçi olarak <laughs> gayet mutluyum. Çünkü kalite güzel.
Coğrafi işaret tescilli Gemlik zeytini Türkiye ve yurt dışında sofraları süslüyor. Üretici Zülfü Hıdır, Gemlik zeytininin özelliğini anlattı.
Gemlik zeytinin özelliği ince kabuklu olması, küçük çekirdekli olması, uzun raf ömrüne sahip olması ve her yerde tercih edilen çok kaliteli bir zeytindir.